Hepinize arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ay <laughs> dur dur birileri var.
Arkadaşlar bugün şimdi bir dakika ya bir şey olmaz.
<laughs> Utanıyorum, utanıyorum. Ay.
Oha, olmadı. Ezan okunuyor şimdi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız.
Kim daha
Şimdi kim beni daha iyi tanıyor yapacaktık da öyle olmadı.
da?
Şey, benim yanımda bir kişi var. O yüzden ben birine soracağım. Bilemediğin ama üç hak vereceğim.
Evet. Sonra ben ona soracağım.
Bilemezse de evet. Bir de Belinay'ı tanıma.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Tamam, ilk önce benden başlayacağım.
Tamam.
Belinay'a sorayım.
Şöyle düz tutalım. Tamam, hadi bakalım.
Belinay, ee, en sevdiğim hayvan.
Ya zor sorma. Ha, köpek.
Evet, çünkü benim bir tane köpeğim var arkadaşlar.
Evet, korsan adı.
Ya niye söyledin ki? Neyse.
Hadi.
Olsun söyleyeyim. Arkadaşlardan gizli saklım yok. Ee, on tane soracağız. dokuz dokuz ayında. Ee, peki en sevdiğim yemek?
Ben ne bileyim, mantı mı?
Bilecek. Evet. <laughs> Ay harika.
Ha. Ben de seviyorum.
Ee, dur. En sevdiğim içecek?
İçecek.
Evet.
Ayran.
Ya ne alaka ya?
Kola. Fanta.
Hayır.
Hayır, üçü de gitti aklım. Neydi?
Arkadaşlar ya şeydi, ismi neydi onun? Ha, şeftali meyve suyu oluyor ya, çok güzel oluyor.
Tamam şöyle. Ay. <laughs> Şöyle Elif düzgün tut.
O arkadaşlar ya.
Hadi.
Neyse, kaç tane sordum? Dört tane.
Şöyle şuraya geliyor. Tamam.
Dört tane sordum.
Evet, hadi bakalım.
Ee, bir de ne sorayım? Abimin ismi ne? Bu bu abimle ilgili bir soru.
Erhan mıydı neydi? Unuttum.
Ne alaka ya? Benim beni daha iyi tanıman lazım.
Unuttum ya abinin ismini.
Abimi, ailemi tanıman lazım. Benim abimin ismi Oğuzhan. Erhan'la.
Evet işte unuttum, biliyordum. Tamam hadi.
Hmm, peki annemin ismi?
Zeren. Yok.
Ya ne alakası, ismimiz o.
<laughs> Ee, dur dur. Zeren değil. Neydi ki? Zahriyan değil. Ne, neydi ki bu? Ee, ya neydi ki? Ee, neydi ki ya?
Çiğdem'den.
Çiğdem.
Evet. Babamın ismi? Kaya.
I'm Kaya.
Evet, onu da biliyor. Ama abimin ismini bilemedi. Peki. Bir tane daha var arkadaşlar.
Şöyle düz tut kamerayı.
Ee, kaç tane sordum? Dört tane sordum.
Bu altı oldu.
Dörtte.
Altıncı, altıncı. A- altı yaptı, şimdi yedincidesin.
Arkadaşlar yedinciyi de söylemem lazım.
Çünkü
Ee,
elin kameraya geliyor canım benim.
ya ben ne yapabilirim?
Hadi hadi hadi.
Düşünüyorum bir dakika. Ee, peki. Ee, ya arkadaşlar demin aklımdaydı ya.
Ee, ne desem? Ee, en sevdiğim şarkıcı? En sevdiğim şarkıcı.
Bilmiyorum. O zor. Yok. Yok eh.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şarkıcı neydi?
Hadise değil.
Ha?
Hadise değil ya. Neydi ki?
Evet, Hadise değil de bir tane vardı işte. İsim neydi? Ee, ya ne yapıyorsun Belinay ya?
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şarkıcı, ismini unuttum ya. Biliyordum da hani böyle.
Neyse hadi sen başka soruya geç.
Dur. Benim en sevdiğim şarkıcı Ben Fero Demet Akalın.
Benim yarım görünüyor.
Ben Fero var ya, en sevdiğim şarkıcı.
Iy, ben hiç sevmiyorum.
Ya iyi de söylüyor.
Sevenler like atsın. <gasps> Cemre Solmaz da olabilir. O YouTuber.
Evet. Ama şarkısı da var.
Ama bir şarkısı var.
Enes Batur şarkıları da güzel oluyor da küfürlü şarkılarını sevmiyorum.
Hı hı.
Küfürsüz şarkılar da var. Ayaz vurur yine donar umutlar diye başlayan var.
Evet.
Dolunay var. Onlar çok güzel. Biliyorum da çok güzel.
Biliyorum da evet.
Arkadaşlar Enes Batur'u da seviyorum. Cemre Solmaz'ı da seviyorum. Bir de ben ben falan.
Sen şey biliyor musun? Em, neydi? Uzun makarna.
Ha?
Uzun makarna.
Ya boş ver işte onu hala. Ya neyse benden bu kadar yeter arkadaşlar.
Hiç sevmiyorum ben onu.
Şimdi Belinay'a geçelim.
Evet. Ben de geçtim.
Sen tutuyorsun.
Evet. Ben niye tutuyorum ya? Sen tutsana ya. Sen tutsana.
Evet.
Tut sen. Tamam.
Ya benim elim ağrıdı ya.
Tamam. Şimdi o zaman soruyorum.
Evet.
Benim en sevdiğim hayvan.
Evet. Ee, sen köpeği çok seviyorsun.
Yani.
Kedi de. Kedi.
Evet, çok doğru. Evet, çok doğru.
Aa, bir de kuşu var Belinay'ın. Limon diye göstermiştik bir tane videomuzda.
Evet. Limon değil, boncuk.
Ha boncuk unuttum. Benim öyle bir...
Peki benim en sevmediğim yemek.
Ki... Hı. Onu bana söylemedin. Onu bana söyle.
Hayır, tahmin et yani. Tahmin edeceksin sen burada.
Ee, çorba mı?
Hayır. İki hakkı kaldı.
Ay, um,
Tut. Tut tut.
mantı mı?
Hayır.
Makarna.
Hayır. Bilemedi.
Ne?
Benim en ama en sevmediğim yemek patlıcandır.
Patlıcan mı? Evet, başka bir soru.
Söylüyorum. Ee, benim en sevdiğim içecek. Hayır.
Meyve suyu mu dedim değil mi?
Değil. Aa, bulamıyor. Ee, ka- hala kara kara düşünüyor.
Ee,
Hadi.
e, Fanta.
Doğru bildim. Bu seferki güzel. Doğru bildim.
Evet, başka bir soru alalım.
Peki.
Evet, başka bir şey sor.
Söylüyorum ki
Benim ee, ne diyeyim?
hemen o.
Ee, ne desem? En sevdiğim arkadaşım.
En sevdiğin arkadaşı.
Zor.
Aa, ben mi? Yok.
Evet, sendin. Doğru bildim.
Hep onunla video çekiyoruz.
E tabii. Tamam.
Ee, bir, bir şeyim var. Rukiye Çetinkaya'yı severler like atsın ve abone olmayı unutmasın. Hadi.
Tamam. Ee, şimdi diyorum ki...
Ay sen.
Bu arada biz dükkana geçelim istersen.
Yok.
Geçelim ya, orası çok soğuk.
Burası mı? Ya hadi Bella ya.
Çocuk yerine geçeriz.
İyi burası.
Ee, o zaman bir tane soracağım, gelmiyor aklıma. Benim en sevmediğim olay.
Kavga mı? Yok. E...
Hadi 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 kafayı çalıştır hadi.
Ya sen bana söylemiyorsun ki ya.
Bilemiyorum ki ama söylemeyeceğim. Ben bir keresinde sana söylememiştim. Demin durdurdum. Evet.
Ee,
Yanlışlıkla mı oldu? Söyle bakalım.
yangından korkar mısın?
Süper verdim. Şimdi
Ee, o zaman yangın.
evet, yangın oluyor ve bir alkışı hak ediyor. Neden yangın? Arkadaşlar böyle yangınlar, adam ölebilir.
Arkadaşlar çünkü bu her şeyden çok korkuyor ya.
Ad
Ama korkuyor yalan mı?
adam ölebilir. Şimdi yangından, depremden, selden, tsunami'den. Ama e, şeyden neydi bunun adı?
Hı.
E, kavgadan falan yok.
Neyse hadi.
Silah sıkarlarsa Allah korusun.
Arkadaşlar başka bir videomuz yok. Bu
Evet, birazdan yeni bir video çekeceğiz. Hazırsanız bay bay.
bay bay.
Bir saniye durdurmayalım.
Kanalımıza
Bir dakika, hayır onu demeyeceğim. Şimdi tamam onu diyeceğim de kanalımıza bakın, like atmıyorsunuz diyorsun. Ay bunlar çocuk ya, bunlar like, e, bunlar böyle çocuk olduğundan dolayı şey yapmaz diyorlar.
şımarık falan diyorsunuz.
Evet yani böyle çocuklar çok kötü şeyler çekiyor, biliyorum, ben de biliyorum. Biz de çocuğuz, biz de kötü şeyler çekebiliyoruz, ben biliyorum, öyle kavgalı yok değil de yani videolarımız iyi olmuyor biliyorum. Ondan dolayı da kamerayı düzgün tutamıyor arkadaşımız. Ondan dolayı da e, ben size like atın diye para kazanalım diye demiyorum.
Hı.
Bir mutlu olmak istiyorum. Çok merak ediyorum böyle like atınca nasıl bir şey, bir his geliyor ya. Çok <laughs> ya niye abartmıyorum gerçekten.
Abartma. <laughs> Ama, ama bu benim kanalım.
Bak böyle çok merak ediyorum.
Niye ben hiç konuşuyorum?
Dur dur.
Dur bir dakika. Sen gider misin Belinay? Lütfen git. Git.
Bay bay hadi.
Git Belinay. Hep git.
Hayır gitmeyeceğim ya, burası bizim dükkandır. Tamam söyle.
Ya bir dakika. Hayır ben giderim.
Ya Elif ne diyeceksin? Tamam hadi ben. Hadi ya.
Tamam gitti şöyle şurada. Ha, arkadaşlar Belinay'a kışkırtma çekeceğim. Bir dakika videomu da kaçırmayın. Tamam hadi.
Neydi neydi neydi?
Belinay'a kışkırtma çekeceğim. Hadi gel.
Ne dedi ya? Kışkırtma mı çekeceğim dedi. Ne dedi sen? Ne dedin sen?
Ha?
Kavga mı çekeceğim dedim.
Yok kavga çekeceğim dedim.
Kışkırtma mı?
Birazdan çünkü kavga çıkabilir arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Kana kanalımıza ab-
Arkadaşlar dediğim gibi bunu ben merak ediyorum. Mesela on milyon olunca nasıl ya da on bir falan olunca nasıl insan seviniyor? Ben hiç anlayamadım. Onu anlamak istiyorum.
He, görürüz seni.
Like atın, onu anlayacağım. Hadi bay bay.
Ar- Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya bir kapatamadım gitti. Unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay.
Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar.